Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny oynayacağız arkadaşlar. Şey arkadaşlar, ben o kadar pro değildim. Çok bayağı bir eskiden proydum arkadaşlar. Ama şimdi noob oynayacağız. Noob halde oynamaya çalışacağız. Ace yapalım. Ben Ace'i bile geçemiyorum çünkü. <laughs> Pratik oynayalım, pratik. O pratik bir işe yaramıyor aslında lan. Pratiği canı herkes geçer ki hiç ölmezsin oğlum. Ama hadi bakalım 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 bakalım. İlk önce bak. Benim hep böyle yatağımdan kalktığımda ilk yaptığım şey. Cesaretle oynamalısınız arkadaşlar. Böyle çok böyle korkanlar oynamasın bu oyunu. Ona tercih ederim. Ha bak, hemen hep yaptığım şey bu benim. Ha, giriyorum şuradan. Şu usta hamur oluyor. Ha yok. Anne de baba çekil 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 çekil. Burada bir şey var mı? Ya parçanı senin. Parça bir boka yaramaz. Hadi. Teddy'ni almam ben Granny, merak etme. Ne var burada lan? Ya hiçbir şey yok hocam. At. Bir şey yok mu? Gel lan. Nerede? Ne var lan? Ya Teddy ya. Alacağım şimdi Granny, başımıza bela alacak. Şurada bir şey oluyor mu? Arkadaşlar çekmecede çok bir şey olmuyor. Spread gun. İşe yaramaz araba için ya. Biz neyle kaçacağız? Dur lan. Dur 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 dur. Kapa fuck. Selamün hükümet. Hadi bakalım alırım. Oha lan, et düşmemiş. Hadi bakalım şurayı aç. Bak burada kargası var. Ne var lan o karganın olduğu yerde? Adam ol bak ha. Ne var? Önemli bir şey mi? Oh fuck. Onu bana ver. Lan ver lan onu diyorum. Oğlum biz dövemiyoruz mu lan bu kargayı? Allah seni hapse ederim bak. Ana geri kapatamıyor. Oh fuck. Neyse. Burada bir şey çıkar mı? Bir şey çıkmadı. Of ya, bu kapıda çok güzel Granny tuzak var. Bak. Oh what the wonderful. Aa, buraya bir şeyle açıyorduk lan. Bu bir tane silah bir şeyle açıyorduk. Aa, içeride şey şey de var. Oo, burayı açmam lazım. Bayağı bir önemli şu an. Arkadaşlar bayağı önemli burada. Ah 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 ah.
Neyse arkadaşlar. Boş ver, önemli değil. Daha beş günümüz var. beş günde biz de öpüşüyordu ya. <laughs> Ay arkadaşlar ne öpüşmesi. Üstümüze atlıyordu, yiyordu bizi. Yiyor bizi. Aşağı inek mi doğdu? Işınlandığı yer. Ya. Aynen. Var ya, gördüm tam. Avandatör. Yo fuck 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 fuck. Selamun aleyküm baba. Videonu. Aa, no. Tamam, arabanın şeyine bakacağız. Çok büyük bir şey olacak. Selamun aleyküm. Tam şuradan çıkıyormuş var ya, ödüm kopar ha. Neyse neyse hadi baba. Bir ses çıkarmadan şunu aç. Heh. Hiçbir şey çıkmadı ya. Bu kadar mı kazıkçı yiyoruz ya biz? Allah Allah. Bu kadar mı malız lan biz? Bir tane kitap falan yok mu? Şu mermiyi aç, içeri onu bayıltalım. Silah. Ay hiç bilmiyorum silah yapmayı arkadaşlar. Bundan kaçalım. Aynen bilmiyorum. Aynen. Ya, uf, ya oğlum o arabanın spotunu niye oraya koymuşlar? Ya dandiklemiş ya oğlum arabayı. Niye burada tutuyorsun ki? At hurdacıya ver. Bak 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 nasıl geldi. Hevesli. Start. Kaçayım mı lan? Hmm, ne diyor lan? Oo kaçabilirsin diyor. Sadece kapı kalmıştı. Oğlum biz burada ses çıkardığımıza göre nereye gidebileceğiz salak? Salak o yüzden beyin yok ki bunda. Beyin yok beyin. Bir de şuraya açık bırakmış. Hala anlamıyor. Oyun öyle yapmış oğlum, o zaman oyun öyle olsa. Oy. Bak bu bir yerlere kapan koymuştur. Evet arkadaşlar. Beni mezara gömsünler. Çünkü yakın bir yerde olduğunu biliyorum. Çünkü daha yeni gitti. Bu salak kadın kaçamıyorum. Anladın mı arka? Ya reklam çıktı. Ya korku reklamının ortasında reklam çıkartıyorlar. İnterneti kapattık ya. Ya mal gibi çıktı önümüze ya. Oğlum ya. Hiçbir şey yok ya. Tuvalete gidek ya. Oğlum, tuvalete girdim mi biliyor lan bizim girdiğimizi. Böyle bir şey var. Bak. Ya ya dolaba gir. Ben dolaba girme olayını değil. Çok kötüyüm. Hadi gel lan. Biliyor mu acaba burada olduğumuz? Hey ya fuck. Hadi, hadi. Oğlum bakak yine bir var mı şuralarda bir şey. Hadi hadi. Ya. Ah fuck. Yuh. Aha kendimi görüyorum. Tipimiz neye benziyor söyleyeyim mi Granny?
Zamanı geldi. Şu an bayağı bir cesaret ister abi aldayım. Aha. Tamam, bu burada. Tamam, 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 tamam. Bunu al, bunu. Shotgun'un parçası. Neyse tamam tamam ama önemli aslında, öleceğiz çünkü dördüncü gece. Tamam ya, kesin var ya bizi yiyecek. Ya da başka bir şey yapacak. Ya da arabayla yiyecek. Arabayla böyle el sallıyor bir de. Elini gösteriyor. Eziyor. Oluyoruz. Oluyoruz. Neyse. Boş yaptık. Bu video boş yapmayla geçti. Neyse susan biraz. Ya. Yup. Bam. Lan akü var oğlum şurada. Bir kere var ya, arabayla kaçacağım ha. Yeter lan. Bir tane. Oh fuck. Ne kadar işe yarıyor biliyor musun arkadaşlar? Of. Ne biçim hem de var ya. Çok işe yarıyor oğlum. Ya oo, başlayacağım ama ya. Önce görüyor bizde. Tamam, o oraya düştü, alırız oğlum onu. Ananı ya. Reklam çıkıyor var ya, bu ne biçim şey ya. Acaba reklam çıkıyor görüyorsun, izleyin arkadaşlar, yükleyin siz de ya. Yükleyin. Evet arkadaşlar başladım. Ben neden buraya girdim? <laughs> Şurada akü var lan, arabayla kaçmaya çalışacak. Bekle lan. Bu video yirmi dakika olsun mu arkadaşlar? Dur lan. Arabayla kaçmak istiyorum. Yalnız o bir tane parça bulmuştuk ya, işe yaramaz demiştik. Hani biz arabayla kaçmayacağız. Acaba onun yeri nerede? Ya şu aküyü tak. Şurada bir odadaydı da boş ver, dur sonra bakarız. De benzin lazım, ondan sonra tornavida lazım. Ama arabayla kaçacağız zaten ya. Burada kapan var sanki. Hadi hadi. Hadi. Koy aküyü. Aküyü nereye koyuyoruz? Akü nereye koyuluyor arkadaşlar? Birisi bana fikir... Evet, tamam koyduk. Kapa. Bö. Neyse. Tamam şey lazım. Tornavida lazım. Dur lan. Bana fikir geldi.
Aha ne yazıyor bak. Sevgili Granny, seni çok seviyorum. Lütfen benimle yaşa. Seni daha iyi bir gün kalabilir miyim? Yürü git lan. Böyle bir şey de yazmıyor arkadaşlar. Benim İngilizcem yok pardon. Ah, ah. Neyse ya. Allah Allah. Var ya Granny dünyadaki en iyi oyun bu. Vallahi değil mi? Şey, yalnız şey ya. Ben sana F NAF'ta şey demiştim. Oo, silah oyunu kötü. Aslında silah oyunu daha güzel. Arkadaşlar ben artık neyse boş ver, boş yapmayalım. Oyunlarla ilgili konuşmayalım. Mis gibi Granny var burada. Hadi lan içinden ne çıkacak? Ay ya, bokum gibi bir şey çıktı. Dur. Lan ne yapıyorsun? Ya duydu ya. Lan bu nereye açıyor? Dur birden kaçak içeri gireyim. Hemen cama atlarım. Ananın. Oha! Ne oldu lan? Gördünüz mü lan? Oha! Önünde gittim, o da tam gitti. Oğlum yemin ediyorum çok değişik bir şey oldu. Bunu alacağım. Bak. Al. Eti de alacağım. Örümcek giyerken kat yapacağız örümceğe. Hi hi hi. Af. No. Bak. Şuraya da bakayım Granny. Bu arada ben olsam Granny'den çok iyi kaçarım ha. Bu adam kaçamıyor. Aa, karşıda. Karşıda, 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 karşıda. Hem sen neden dışarı çıkmadın ki Granny? Hava al biraz ya. Kaç yaşındasın, bize ev alma derdindesin. Tamam, et de mutfakta. Ondan sonra yapacağız. Tamam. Bitti. Ya oğlum bir dakika olmuş ya. Bir dakika. Olma ya. O yer nerede? Bilmiyorum, biz hakikaten oldu. Hadi bakalım. Yürek yemişlik yaptık. Lan. Her boku yıkarak gittik anasını. Evet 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 evet. Aç lan şuraya. Aç. Avandadır. Aç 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 aç. Eti de almalıyız. Okay. Et de şeyde.
Tuvalete ineceğim. Tuvalette bir şey... Dur. Gel. Ben aşağı ineceğim. Birden o eti alacağım. Yukarı çıkacağım. Çabuk. Et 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 et. Et nerede? Et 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 et. Ya. Oh. Çok iyi et. Et et. Bu bölümde bitiremeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok iyi almadık mı? Bayağı bir iyi aldık arkadaşlar. Perfect. Kendime bile puan veriyorum ben o kadar baba proyum. Hey, sadece eti koyacağım, tamam mı? Örümceğini beslemek istiyorum. Kötü bir niyetim yok. Örümceğini bir örümcek de et mi yer lan Granny? Senin örümceğin ne değişik. Tarantulan vardı, gittin cıbıldaklı örümceği aldın. Gitseydin öbür şeyi az. Öbürü daha güçlü. Gitti cıbıldaklı örümceği istedi ya. Ay birden çık söyleme şu an. Çok korkarım. Yani korkmam da ben de korkmamazlık ya. Abi burası çok korkunç ya. Benim için bak Granny o kadar seviyorum ki örümceği. Tornavidayı bile bıraktım. Kaçmaya bıraktım lan. Granny. Beni ay seni yakalanmak zorundayız. Zaten sen oyuna kapan getirdiler. Sen iyice <clears throat> kokoş kalktı senin. Yukarı yukarı yukarı. Oh. Örümcek. Seni beslemeye geldim yavrum. Hadi gel. Tipe bak, cıbıldaklı örümcek. Ne çıkıyor? Aha aha araba. Tamam çok iyi. Araba şeyi çıktı. Güzel lan. Ananı. Gerisi. Aa, tamam alabiliriz tamam. Ay mal gibi aşağı inmedik biz hala baktık ya. Aa! İttir tamam ittir bana. İttir lan adam sen ittir oğlum. Sen karısın da boş ver. Adam sen ittir lan. Neredesin Granny? Bak birden çeviriyor bir de. Tipe bak. Mal senin gözün yok lan. Sen körsün mal. Kör. Kökü. Şa. Yahak. Oh fuck. Aa. Oh. Neyse arkadaşlar umarım video beğenmişsiniz. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.